Başta Birleşmiş Milletler olmak üzere
Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Mehmet Şandır, Suriye'ye yapılacak askeri müdahalenin sorunu çözmeyeceği gibi daha da derinleştireceğini belirtti.
bu konuda insani görevini bir hakkın yerine getiriyor. Ancak ülkemizi sıkıntıya sokacak tek başına bir eyleme geçmesi, bir müdahalede bulunması, bir takım taahhütlerin altına girmesi doğru olmaz.
Mersin'de katıldığı otuz Ağustos Zafer Bayramı töreni sonrasında gazetecilerin sorularını cevaplandıran Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Mehmet Şandır, akan kanın bir an önce durdurulması için başta Birleşmiş Milletler olmak üzere tüm medeni dünyaya, insanlığa büyük görevler düştüğünü kaydetti. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin bu konuda insani görevini yerine getirdiğini ifade eden Şandır, ancak hükümetin ülkeyi sıkıntıya sokacak tek başına bir eyleme geçmesi ve müdahalede bulunarak bir takım taahhütlerinin altına girmesinin doğru olmayacağını söyledi.
Ülkemizin ve milletimizin çıkarlarını korumak için hükümete büyük sorumluluklar düştüğünü, dikkatli olması gerektiğini ve bugüne kadar uyguladığı politikalarla sonuç alamadığını artık idrak etmesi gerektiğini, politikalarını yeniden gözden geçirmesi gerektiğini de ısrarla ifade ediyoruz.
Şandır, Suriye'de yaşanan hadiselerin müsebbiplerini şiddetle kınadıklarını da dile getirirken, ancak ülkemizin ve milletimizin çıkarlarını korumak için hükümete büyük sorumluluklar düştüğünü, dikkatli olması gerektiğini ve bugüne kadar uyguladığı politikalarla sonuç alamadığını artık idrak etmesi gerektiğini, politikalarını yeniden gözden geçirmesi gerektiğini de ısrarla ifade ediyoruz diye konuştu.
Bütün dünya bu olaya karşı bir ortak tavrın içerisinde e, durarak, ortak mesajlar vererek Suriye'de çarpışan tarafları çaydırması ve bu akan kanı durdurmasını daha doğru buluyoruz.
Suriye'ye yapılacak askeri müdahalenin doğru olup olmayacağı şeklindeki soruya da cevap veren Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Mehmet Şandır, müdahalenin sorunu çözmeyeceğini, daha da derinleştireceğini ifade etti. Akan kanın durması gerektiğini belirtti ve Türkiye tek başına bu konuda kendini öne atarak ülkemizin ve milletimizin çıkarlarını tehlikeye düşürecek bir eylemin içinde, bir politikanın içerisinde olmaması gerektiği kanaatindeyiz dedi.